Ne bir yargıç kalırdı ne bir yasa. İnsanoğlu önce kendini yargılasa. Bu sözler aslında hepimizin unuttuğu büyük bir hakikati hatırlatıyor. En kolay şey insanları eleştirmek, en zor şey ise kendine dönüp bakmaktır. Dışarıdan bakınca herkese eleştirebilirsin. Ama kim bilir, belki güldüğünü sandığın biri geceleri sessizce ağlıyordur. Belki neden böyle davranıyor diye yargıladığın kişi kırılmamak için kendini zırha bürünmüştür. Belki sabırsız dediğin insan yıllardır sabır sınavının tam ortasındadır. Biz sadece görüneni görürüz. Oysa görünmeyen bir insanın gerçek hikayesidir. Acıları, kayıpları, yaşadığı hayal kırıklıkları, dilinden dökülmeyen duaları, kimseye söyleyemediği yaralarıdır. Bu yüzden hüküm vermekte acele etme. Bir insanı anlamak, önce anlamaya niyet etmekle başlar. Unutma, kalp kırmanın bedeli ağırdır. Anlamaya çalışmanın değeri ise sonsuzdur. Ve bazen bir tek merhametli bakış insanların taşıdığı yükü hafifletir. Belki de bugün yargılamak yerine sadece şöyle demeyi denemeliyiz: Kim bilir ne yaşıyor? Allah kolaylık versin. İnan, bu hem karşındakine hem de kalbine iyi gelir.